Evet arkadaşlar, bugün saatte Güneşin hiçbir haberi olmadan Güneşin hesabına Adopt Me'yi çıldırtacağım ya, çıldırtacağım. Arkadaşlar birkaç gündür video atmıyorum. Video atmamın sebebi bu. Bu videoya bir yer bulmak istiyordum. İki gündür galiba video atmıyorum. Şimdi tabletten çekiyorum video arkadaşlar. Güneşin hesabı tabletten. Hadi bakalım. Tamam, evet arkadaşlar, gidelim. Burası Güneşin evi. Parasını aldık. Arkadaşlar burası Güneşin evi. Çok iyi. Şunlardan bir tanesi. Bu yirmi üç T L geliyor. Bu kaç? Bu da tamam. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi Güneşin evi bir tane gizli yer yapmamız yok mu? Bak şuraya gizli yer yapıyordu. İçine gir. Tamam. Evet arkadaşlar. Güneşin evine de gizli yerimizi yapmadık demeyiz. Şuraya geldiğimizde arkadaşlar Güneşin gizli yeri burası. Biz buraya oynayacağız, yapacağız bir şeyler. Bu güzel. Tamam evet arkadaşlar, biz bir şeyler yapacağız. Bugün saat altıda Robux çekeceğim ve muhteşem bir tane video gelecek Robux'la ilgili. Türkiye'yi Türkiye'yi temsil edeceğiz ve Türkiye'nin kıyafetlerini alacağım Robux'la. Tamam, şimdi parti kısmından şeyimizi koyalım. Hemen böyle bir tane duvarımızı koyalım. Bir tane duvar alalım koyalım. Hop. Tamam. Oha, bütün evi kapladı. Bütün ev sileyim arkadaşlar. Arkadaşlar bunun ikinci bölüm gelmesini istiyorsanız istiyorsanız bu videoya beş like gelsin. beş like'ta pa para biriktireceğim. Yani video dışında para biriktireceğim ve Güneş'e yeni ev alacağım. Evde tek olduğum için kendimi alkışlıyorum. Tamam. Şimdi şu bariyerimizi alalım. Yanlışlıkla iki tane alalım. Bir şey olmaz.
Bunu böyle koyduk. Ondan sonra ondan sonra bir biraz zorlayamayacak. Zorlayacak mı diyorsunuz? Bunu, bunu buraya koymak bizi zorlayacak mı sanıyorsunuz arkadaşlar? Çok kolay bir ya. Evet arkadaşlar, şimdi burayı ne yapacağız? Burayı uzatabilirim. Üst yere bir şeyler yapacağım. Hemen o Simple'den daha ucuz olsun diye. beş liraya biriklerden alıyoruz arkadaşlar. Bu birikler bizim merdiven yapacağım. Bu biriklerimizden merdiven yapacağım. Böyle üç liraymış. Yani üç lira yani az ya. Bunun içinde parası çok olmadığı için şöyle bu güzel ya. Anladınız mı arkadaşlar? Dur bakayım. Bakayım. Dur. Nasıl çıkılıyor bir deneyelim. Şuradan bir tane aldık. Bir indirdik. Ondan sonra böyle bir şey oldu. Çıkmış birazcık da açmaktan selamat oluyorum arkadaşlar. Bunu açmak kalsın. Arkadaşlar diğer videosunu V I P server'da yapacağım, adamlar falan. Adamların şeyleri gelmesin diye. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi çıktık buraya. Tamam, şimdi buraya ne yapalım? Alt yere aklıma bir tane fikir geldi. Ben camlarımızı alayım parça kısmından glass. Glass bariyer diye geçiyor arkadaşlar. Hemen bunları böyle yerleştireceğim işte. Arkadaşlar bu arada gidiş de böyle. Yani dur şu pencereyi sileyim ben. Çok kötü.
Evet arkadaşlar, böyle geçiyoruz işte. Ondan sonra hemen bir Güneşin haberi yok dediğim gibi arkadaşlar, süper bir video olacak. Neyse, haber olmadan güneşe sürpriz yapıyorum arkadaşlar. Zaten sürprizler haber olmadan oluyor. Tamam. Tamam, evet arkadaşlar, burayı da böyle yaptık. Evet, yaptık. Dur şunu silmeyeceğim. Şunu. Tamam. Şu daha güzel oldu. Bütün evi hayır. Ananın. Ananın, babanın, teyzenin, amcanın. Evet arkadaşlar, yine yanlış konuştum. Ve doksan yedi T L'm kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya dediğim gibi beş like gelirse bunun ikincisini çekiyorum. Ve her şeyi siliyorum. Tamam mı arkadaşlar? Her şeyi siliyorum ve ve yine alıyorum. Artık A Ş M alırım. Ne alırım? Da o, o da belli değil. Oyun çok kasıyor. Dur. Durun bir arkadaşlar. Ama evet arkadaşlar. <coughs> Tamam. Geldi oyun mu? Oyun geldi mi? <laughs> Oyun geldi mi? Televizyonu kapattım, inşallah düzelir ya. Bizim televizyon çünkü internet harcıyor arkadaşlar. Ha ya. Videoyu durdurayım, daha iyi olur. Evet arkadaşlar, Roblox'u bir şeyler oldu için Roblox'a tekrardan girdim. Atom bir tane çıkmış bulunuyorum.
Hatta arkadaşlar ben şöyle bir şey bakacağım. Aa, videodaymışım, çok pardon arkadaşlar. Hemen şöyle biz bir adam iyiye girelim. Evet arkadaşlar, şükürler olsun ki. Girdi. Evet arkadaşlar, burayı böyle yaptım. Şunu unutmuşum koymayı. Hemen bunu da videoda koyayım dedim. Tamam, evet arkadaşlar, böyle oldu. Gibi gibi. Bence güzel oldu. Ondan sonra buraya oturma alanları yapabilirim. Yani arkadaşlar bu arada şuradan da çıkılabiliyor. Bunu söyleyeyim arkadaşlar, bence güzel oldu. Çok iyi oldu. Bunun ilk videosuydu biliyorsunuz ki, söyledim zaten en başta. Ben burayı daha çok güzelleştireceğim. Ve durdura durdura para kasacağım. Evden çıkalım. Evet arkadaşlar, hemen çıkarken size bir şey söyleyeyim. Güneş Otter çıkarmıştı. Ve o Otter'ı geliştireyim. Trade yapayım. Geliştireyim. Trade yapayım. Evet arkadaşlar, şimdi ortaya gideceğim. Arkadaşlar. Ortada bunları trade yaptırmaya çalışacağım. Güzel bir şey verirler mi bilmiyorum ama daha iyi bir şey versinler yeter. Adam çuçu treni veriyormuş, düşünsene. Çıldırırım ben vallahi billahi çıldırırım. Adam çuçu treni verirse çıldırırım. Hemen altımızda şu hesap adımız. Bize hemen değiştirelim arkadaşlar. Dur, yanlış yanlış yanlış. Evet arkadaşlar, adımız Otter değil mi? Trade Otter diye hatırlıyorum. Hemen şöyle koyalım. Trade Otter. Evet, Trade Otter'miş. Bakalım arkadaşlar ne vereceksiniz? Ne verecekler? Güneş galiba bisiklet almıştım. Onunla gezelim bisiklet almıştım.
Otur. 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 Her şeyi oturumuz bizim. Şu, şu oturumuza gel şöyle öğretelim. Neyse. Evet arkadaşlar. Bugünlük. Dur adam trade attı. Hemen oturumuzu gönderelim adımıza. Adam. Otura bunu mu veriyorsun sen? Adam. Neyse. Neyse. Hemen şöyle. Evet arkadaşlar. Türk milletimize bir alkış alalım. Otturumuzu da hemen tekste hiçbir şey yok. Biz hemen onu okulda eğitelim. Hemen görevlerini de yapmış oluruz. Şöyle gidelim. Bizim otlarımızı al. Evet arkadaşlar, şimdi bir öğretelim. Bana öğretir misin şu kanki işkomu? Tamam, yes diyelim, bu öğrensin. Siz oturdun. Yine oturdu. Yine otur diyor. Ne çıktı ya? Algıladı. Good otur. Bu olmuş yani.
Trik. Trik. Bu öğretsin. Öğren. Öğren. Bay bay diyor. Tamam. Evet arkadaşlar, biz de rengimizi ne yapalım burada? Color. Şimdi ne yapalım? Siyah yapalım. Ben siyah çok seviyorum. Şimdi otur veriyorum. Ondan sonra bebek arabalarını şunu. Abi git ya. Ot. Yani otur da değerli olma da, çok değerli olmasa da değerli biraz yani arkadaşlar yani. Bu kadar yapmayın. Neyse, evet arkadaşlar, şimdi Trix'te bunun siti var sadece. Sit dediğimde oturuyor işte. Ondan sonra bunu başka yaptırabilir miyiz? Tamam, ben yes diyorum kanki. Kanki ben bak ben de yes diyorum. Yine sit dersen giderim buradan. Hı. Söyle söyle sen. Neyse gel, hiçbir şey olmadı. Benim İngilizcem yok. Neyse. Bugünlük bu kadar da arkadaşlar. Görüşürüz ve bye bye.